Kanka niye geç kaldın derse? Kanka hiç sorma ya. İstediğim bir Adidas ayakkabı vardı. Koştur koştur onu aradım. Bulabildin mi bari? Yok ya, vallahi delireceğim ha. Cuma saatinde 8 tane cami gezdim. İstediğim Adidas ayakkabı gelmemiş. Kanka ne olur beni affet ya. Ne olur ne olur ne olur affet kanka beni. Yalvarırım sana, affet. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum, söz. Peki şanslısın, yine affettim seni. Senden özür diliyorum ama hatalı olduğum için değil, beni anlayacak kapasitede olmadığını bildiğim için. Öğretmenim ben yarın sizinle şehire gelmek istemiyorum. Neden evladım? Ne güzel şehri görmüş olursun, gezersin işte. Hayır hayır gelmem, bana ne ya. Annem babam dedi ki köyün çevresindeki çitlerden sonra dünya bitiyormuş. Eğer o çitleri geçersen aşağı düşersin dedi. Ben aşağı düşmek istemiyorum. Yani yavrum öyle bir şey yok. Aşağı falan düşmezsin. Dünya yuvarlak zaten ve de yer çekimi var. Hayır hayır, dünya düz. Hatta öküzün üzerinde, bilmiyorsunuz siz, bilmiyorsunuz, tamam mı? Yavrum ne öküzü, uzaya çıkıldı, dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Hem biz neden görmüyoruz o zaman öküzü? Çünkü öküz gizli, gizli öküz. Herkes göremez öküzü. Gizlendiği için gizleniyor. Gizli gizli, tamam mı? Herkese göstermiyorlar, çok gizli. Yeğenim vallahi 2023'te geliyor, çok şanslısınız ha. Ya dayı 2023 gelse ne olur, 2053 gelse ne olur yani, ülkenin halini görmüyor musun ya? Biz gençler olarak artık hiçbir umudumuz kalmadı. Yeğenim 2023 geliyor, Lozan'ın gizli maddeleri devreye giriyor. Oo, yaşadınız yaşadınız, kahrını biz çektik, keyfini siz süreceksiniz ya, niye umudun kalmamış? Bor, petrol dahil bütün madenlerimizi çıkartacağız. Kendi arabamızı yapacağız. Dünyada artık ortak dil Türkçe olacak, biliyor musun? İngilizce olmayacak. Lozan'ın gizli maddelerinde bu var. Ondan sonra dünyada Türkiye süper güç olacak. Bu da Lozan'ın gizli maddelerinde var yavrum. Dayı bu maddeler gizliyse sen nereden biliyorsun o zaman? Gizli maddeyse kimsenin bilmemesi lazım. Ya işte ya biliyorum işte, ne yapacaksın yani? Yani 2023 geliyor diye de ben de üzülmüyor değilim. Bu gençler şimdi ekonomiden şikayet edemeyecekler. Ben de çıkar telefonu diyemeyeceğim yani. Üzülüyorum bu yüzden de. Dayı gizli madde falan yok ya. Ne gizli maddesi ya? Evet var diyorum ya, var, inanmıyor musun sen ya? Vatan haini misin sen? Allah Allah. Ya yeğenim Lozan'ın kendisi şifreli zaten. Anlaşmayı imzalayan devlet büyükleri o zaman için bile biz anlayalım, umudumuzu kesmeyelim diye şifre koyuvermişler. Dayı ne şifresi Allah'ını seversen ya. Amerika şu anda bizi dinliyor ve de izliyor. O yüzden şu anda bunları sana anlatmam çok sakıncalı. Ya biz kimiz ki dayı, Amerika bizim evi neden dinlesin ya? Hem 85 milyon Türk insanını Amerika nasıl dinleyebilir yani? Höt sus! Amerikan ajanı mısın sen lan yoksa? Ya dayı ne diyorsun sen? Yeğenine dediğin lafa bakar mısın ya? Lozan Anlaşması'nın içine konulan şifreyi sana anlatıyorum, iyi dinle. Şimdi bak, Lozan nerede? İsviçre'de. Lozan'da hangi dil konuşuluyor? Fransızca. Al bunların baş harflerini, ne çıkıyor? Fi. Peki Fil suresinde ne anlatılıyor? Allah'ın fil sahiplerinin tuzaklarını boşa çıkarttı ve onları helak etti. Kuşların fillere karşı galip geldi. Ya dayı pes diyorum ya. Lozan'ı Fil suresine nasıl bağladığını anlayamadım ya. Ne diyorsun lan sen? Din düşmanı kafir. Ya dayı zaten söylediklerinize evet doğrudur deyip onaylamazsak ya vatan hainiyiz ya da din düşmanı kafiriz. Şöyle bir uzansam keşke. Nereye oğlum? Musalla taşına. Yeni aldığımız çiçekleri nereye ekelim oğlum? Mezarıma. Bugün sana ne yapayım oğlum? Ne yemek istersin? Helvamı yemek isterim. Oğlum bugün yastığının içinde bir sürü para buldum. Ne parası biriktiriyorsun? Kefen parası. Oğlum 2 dakika müsaade et de deden namaz kılsın senin odanda. Yoksa benim cenaze namazımı mı kılacak anneciğim?
Evet Muhittin, sana sözlüden 100 vermek istiyorum oğlum, tamam mı? O yüzden bu soruları bil artık.
Tamam hocam, ben de çok kararlıyım, bu sefer kesin 100 alacağım.
Söyle bakalım Muhittin, Akdeniz bitki örtüsü nedir?
Akdeniz bitki örtüsü, Akdeniz bitki örtüsü, işte çiçekler, çam ağaçları, ondan sonra çimenler falan onlardır hocam.
Olmadı oğlum, bu senin beynini biraz zorladı, biraz daha kolay sorayım bari. Türkiye'nin başkentini söyle bakalım.
Hocam bu soru da çok kolay oldu ama yani Türkiye'nin başkenti herkes bilir, Adana'dır.
Saçmalama oğlum, ne Adana'sı, Ankara'dır Türkiye'nin başkenti.
Hayır hocam, siz saçmalamayın. Adana'nın plakası 01, Ankara'nın plakası 06. Hangisi başta siz söyleyin bakalım. Sayı saymayı da bilmiyorsunuz herhalde.
Tamam oğlum, sana bunu açıklamak için uğraşmayacağım çünkü açıklamaya kalkarsam bir ders gidecek. Söyle bakalım, Karadeniz'de dağlar denize neden paralel uzanır?
Hocam denize karşı paralel uzanıp uyurlar ki sabah kalktıklarında karşılarında deniz manzarası olsun. Deniz manzarasına karşı uyanabilmek için.
Oğlum bak delirtmeye başlıyorsun beni. Oğlum bak bir tane soru bil, 100 puan vereceğim diyorum ya. Akdeniz bölgesinin adını aldığı denizimiz hangisidir?
Ege Denizi mi hocam?
Ya oğlum şaka mısın sen ya? Ulan bu sefer şıklı soracağım, bunu bil bari. Kayseri mantısıyla ünlü ilimiz hangisidir? A. Kayseri, B. Bursa, C. Mardin, D. Yozgat.
Erzurum mu hocam?
Lan geri zekalı, Erzurum şıklarda bile yok. Tamam adını söyle, 100 puan vereceğim lan sana. Adını söyle, adını.
Muttin.
Ya gerizekalı, senin adın Muhittin mi Muhittin? Oğlum adını bile söyleyemiyor, delirtecek bu beni ya. Elinle 3 sayısını göster, 100 puan vereceğim lan sana.
Bunu yapamayacak ne var hocam, alın bakın.
Ya 5 gösteriyor ya. Oğlum Allah akıl verirken sen şemsiye mi tuttun ya? Bırakıyorum lan öğretmenliği falan, istifa ediyorum.
Baba dışarıya çıkacağım da bana biraz para verebilir misin? Oğlum ben sana daha sabah para vermedim mi? Para mı sıçıyorum lan ben? Biraz idareli harcasana paranı. Baba dışarıya çıkacağım da bana biraz para verebilir misin? Tabii vereyim oğlum, parasız dışarıya çıkılır mı? Bak arkadaşlarınla da gezeceksindir. Arkadaşların bir şey alır, sen alamazsın, mahcup olursun. Sabah verdim ama biraz az verdim herhalde. Suç bende. Kusura bakma oğlum. Hasan git bakkaldan 2 ekmek al da gel. Ya baba oyun oynuyorum ya, sen alıp da geliver. Utanmaz herif, hem ekmek almaya gitmiyor hem bir de babasını gönderiyor, şuna bak. 2 dakika içinde o ekmek alınmaya gidilmezse o modemi saklarım. Ay sonunda interneti kapatırım oğlum. Babacım ne oldu, bir şey mi diyecektin? Ekmek almaya git diyecektim yavrum ama sen oyun oynuyormuşsun, ben giderim artık. Ayıp olmasın babacım, koskoca adama ekmek almaya gönderiyormuşum gibi olacak şimdi. Hayır oğlum, neden ayıp olsun? 2 adımlık yer, ayaklarım mı aşınacak? Hem ben de yürüyüş yapmış olurum, ne güzel. Babacım karnemde 2 tane zayıfım var. Normal oğlum, senden takdir teşekkür bekleyecek halimiz yok ya. Her şeyde sonuncusun, tembellikte birincisin. Komşunun oğluna bak, yine takdir almış. Babacım karnemde 2 tane zayıfım var. Olur oğlum, çalışır düzeltirsin, problem yok. Hatta daha iyi anlayabilmen için derslerinde de yardımcı olurum oğlum ben sana. Hiç canını sıkmana gerek yok evladım, boş ver.
Oğlum sen ne serseri adamsın ya. Hiç mi akıllanmayacaksın sen? Şu bıyıklarını bir kes artık. Seni gören okulun adamısı zannediyor lan. Öğrenci oldun belli olsun.
Hocam kesiyorum zaten. 2 günde bir çıkıyor. Ne yapayım?
Şuna bak, benden çok bıyığı var.
Ne yapayım yani hocam? Siz de erken sürseydiniz jileti, sizin de böyle boyunuz olurdu yani.
Terbiyesize bak, bir de cevap veriyor. Oğlum bir mezun ol da kurtulalım lan senden. 14 senedir lise sondasın. Hiç mi sıkılmıyorsun? Kafan mı basmıyor anlamıyorum ki. Lisedeki arkadaşlarının çocuklarıyla sınıf arkadaşı oldun lan.
Hocam ne alakası var onunla? Ben sadece son sınavlara çalışamadım, o kadar.
Neden çalışamadın?
Dedem öldü hocam.
Oğlum senin deden rahmetli olalı 7 sene oluyor.
Hocam 7 senedir ne acılar içindeyiz, siz düşünün artık.
Ya çık dışarıya çık, sabah sabah canımı sıkma benim. Kanka merhaba, ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım, okuldan şimdi geldim. Annem pırasa yemeği yapmış, onu yiyeceğim. Daha sonra da dışarıda bizim sınıftakilerle buluşmak için dışarıya çıkacağım.
Kanka Salih Hoca sizi coğrafyadan sınav yaptı mı?
Coğrafya dersinden dün olduk sınav kardeşim.
Peki sen hangi konulara çalıştın?
Vallahi kanka ben ağırlıklı olarak 1 ve 2. ünitelere çalıştım. 3 ve 4. ünitenin hiç yüzüne bile bakmadım.
Kanka size iyi gezmeler. Benim de yarın coğrafya sınavım var, ona çalışacağım. Görüşmek üzere. Alo kanka, coğrafya dersine ben de aynı senin gibi çalıştım. Zayıf not aldım.
Kanka ben de zayıf not almıştım zaten.
Alo Bilal, ne yapıyorsun? Sağ ol, iyiyim. Buse de niye arıyorsun? Biz ayrılmadık mı? Kurban bayramı yaklaşıyor ya, o yüzden aradım. Neden? Bayramımı mı kutlayacaksın? Bayram günü arasaydın ya bayramı kutlayacaksan. Daha var bayrama. Seni uyarmak için erkenden arayayım dedim. Geçen bayram ben dışarıya çıkmamıştım. Bu bayram da sen dışarıya çıkma. Ya Buse ne saçmalıyorsun? Neden dışarıya çıkmadın? Ben neden dışarıya çıkmayacakmışım bayramda? Geçen bayram benim dışarıya çıkmama sebebim beni şeker sanıp yemesinler diyeydi. Bu bayramda sen dışarıya çıkma ki seni öküz sanıp kesmesinler. Oğlum o kolundaki boynundakiler ne? Dövme. Döveceğim. Yıkayınca çıkıyor mu onlar? Hı hı. Sakızdan çıktı, koluma yapıştırdım. Ben sana buradan bir yapıştıracağım. Bak bir de dalga geçiyor hayvan herif. Kaç para yaptırdın ona? Ya Allah aşkına hemen parasını soruyorsun baba ya. Oğlum sen satanist misin lan? Hayır baba, satanist falan değilim ya. Dövme yaptırmak için satanist mi olmak gerekiyor? Abdestsiz gezersin artık. Bana abdestsiz gezersin diyene bak. Kendi sanki 5 vakit namaz kılıyor. Terbiyesize bak, bir de cevap veriyor bana ya. Git bir daha gelme eve. Ya baba bunun için evlat evden kovulur mu ya? Allah Allah. Sen pişman ol da ben sana sorarım, tamam mı? Babacım sanki hayatında hep doğru kararlar verip hiç pişman olacağın şeyler yapmamış gibi konuşuyorsun ya. Pişman olacağım şeyler tabii ki yaptım oğlum. En başta seni yaptım işte. Kanka var ya, yaz günlerini çok seviyorum ya, çok güzel oluyor. Şu gökyüzüne bakar mısın, pırıl pırıl ya. Kanka yıldız kayıyor, çabuk çabuk dilek tut. Tamam kanka tutuyorum, tuttum. Oha oğlum, sen dilek tutunca yıldız kaymaktan vazgeçti, geri döndü lan. Ben en son yıldız kaydığımda ve de dilek dilediğimde babam işten atılmıştı. Neden işten atıldı baban? Ben de bilmiyorum, ben sadece babamın çok parası olmasını dilemiştim. Tam okul bitti diye seviniyorken bir de başımıza yaz okulu çıktı ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Aynen kanka, yaz günlerinde de yaz okulu hiç çekilmez ha. Havaya bakar mısın ne kadar pürüzsüz ve güzel. Yarın hava çok güzel olur bence. İşin kötü yanı o güzel havada biz okula gitmek zorunda kalacağız. Ulan yine şom ağzını açtın, hava güzel olacak dedin, şu havanın haline bak, sel seli götürüyor ya. Ya kanka benimle ne alakası var ya, yaz yağmuru biraz sonra geçer, merak etme. Kar yağacak hali yok ya. Karda yağmaz herhalde, yürü okula giderim. Biz okuldan çıkana kadar diner zaten yağmur.
Hasan tahtaya gel bakalım evladım, sözlü yapacağım.
Kanka bu adam manyak ya. İlk dersten sözlü mü olur? Birisi şuna yaz okulunda olduğumuzu hatırlatsın ya. Ya kanka formaliteden yapıyor ya. Zaman geçsin diye öyle zor sormaz bak, görsün şimdi.
Hasan söyle bakalım 2 kere 2 kaç eder?
4 eder hocam. Bak gördün mü kanka, ben sana formaliteden sözlü yapıyor zor sormaz diye söyledim değil mi?
Güzel. 2 kere 2 4 ediyorsa bana o zaman güneşin kütlesini hesaplar mısın Hasan?
Güneşin kütlesini mi hesaplayayım? Zor sordu ama düşük not veya herhangi bir not vereceğini zannetmiyorum hocanın.
Evet oğlum, güneşin kütlesi hesapla bakalım hadi.
Hocam ben hesaplamasını bilmiyorum.
Tamam, otur yerine 0.
Ah! Lan oğlum şu şom ağzını kapat lan, benim başımı yakacaksın şimdi. Ya kanka seni kaldıramaz, zil çalacak şimdi ya, süre yetmez.
Arkadaşlar bu konuları defalarca anlatıyoruz. Neden anlamıyorsunuz ya? Ben sizinle ne yapacağım oğlum? Bak normalde başarısızsınız, bir de yaz okuluna geldiniz. Bundan sonra bir kişinin cezasını bütün sınıf çekecek. Teneffüse çıkmıyorsunuz. Ahmet sen gel sözlüğe şimdi de.
Ulan o şom ağzınla yaz günü kar yağdırıp bir taraflarımızı da dondurdun. Bunu da başardın ya, helal olsun sana.
Ahmet ödevini neden yapmadın oğlum?
Hocam şey için yapmadım hocam. Size bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötüyü mü söyleyeyim, iyi mi söyleyeyim?
Önce kötüyü söyle.
Kötü haber, maalesef ki iyi haber yok.
Yani haber yok o zaman.
Evet yok.
Benim de sana bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Önce iyi haberi söyleyin hocam.
Bu ödevi yapmana gerek yok artık. Bu ödevden kurtuldun.
Peki kötü haber ne hocam?
Sıfır aldın ve bu dersten sınıfta kaldın.